Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın diye dua ediyorum. Meclis Başkanlığımız ve Çanakkale Valiliğimiz ile birlikte bu güzel serginin hazırlanmasında emeği geçen herkese merhum Akif'in aziz hatırasına sahip çıktıkları için şahsım, milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Her şehir kıymetlidir. Her şehrin vekili azizdir. Ancak Çanakkale vekili bambaşka bir kıymeti var. Hem tarihi dokusu itibariyle hem Cumhuriyetimizin ön sözü olması itibariyle Çanakkale vekili bambaşka bir görev. Bu emaneti layıkıyla taşımak için gece gündüz çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın az önce ziyaret etmiş olduğu sergimizde Çanakkale Valiliğimizin ev sahipliğinde, Meclis Başkanımızın himayelerinde bir Çanakkale ve Akif sergisi açıyoruz. Ama daha da ötesi Akif'in hayatının bir bölümü beş altı senesi Bayramiç'te geçiyor. Babası orada hafızlık yapıyor, vaazlar veriyor. O sebeple Bayramiç'e gelmiş olan Akif'in Çanakkale'deki hatıralarını canlandırmak istediğimiz bir filmimiz vardı.
Milletler büyük evlatlarıyla nefes alırlar. Yetiştirdiği büyük evlatlar yeni nesillere anlatılamazsa milletler garip olur, güçlerini kaybeder. İşte Akif bunu her nesille aktaracak bir güç kaynağıdır.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
kırk beş dakikalık bu güzel filmi akşam hep beraber izleme imkanı bulacağız.
İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un doğum yeri Osmanlı belgelerinde ve Cumhuriyet dönemi nüfus kayıtlarında Bayramiç olarak gösterilir.
Biga'daki seçimlerde Akif seçiliyor ve oy birliğiyle seçiliyor. Mehmet Akif Ersoy, Biga Sancağı'nın vekili olarak Cumhuriyetimizin ilk meclisine bu binaya geliyor. O Çanakkale vekilliğim, adaylığım sürecinde hemen her ilçeyle ilgili neler yapacağımızı tartıştığımızda Bayramiç'teki ilk işimizin, manevi borcumuzun Akif'in evini bulup ayağa kaldırmak olduğunu değerlendirdik.
Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince, günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetli anılmak ebediyet budur ama, sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir?